Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sabri. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere mini bir bilgisayar göstereceğim. Bunu ben kendim topladım. Elimdeki bronz renkli Cooler Master'ın ncore yüz Max modeli. Bunun koyu gri olanı da var ama bronz olsun dedim bu sefer. <laughs> Sanki daha önceden bu kasayı toplamışım gibi. Bronz hoşuma gittiği için bunu aldım. Şimdi bu mini bir kasa. Her ne kadar şu anda yanımda dururken büyük gibi görünse de minik bir kasa bu. Ee, bu tarz kasaları bizler aslına bakarsanız daha önceden gördük. Çok fazla çeşitleri var ama artık teknoloji bu yönde evriliyor. Bu şekilde olması gerekiyor daha doğrusu. Şimdi bu iki odalı bir kasa. Şurada anakart, işte power supply var. Şu kısımda da ekran kartımız bulunuyor. İki odalı kasaları biz daha önce nasıl gördük? Hep böyle yatay pozisyonda gördük. Ama yatay pozisyonda olduğu zaman sizler de görüyorsunuz ki masamızın üzerinde çok büyük bir yer kaplıyor. Bu dikey pozisyonda olduğu zaman bu kasa, bunu isterseniz televizyonunuzun yanında bir e, oyun istasyonu olarak kullanın. İsterseniz bir iş istasyonu olarak kullanın, normal bilgisayar olarak monitörünüzün yanında. Hiç fark etmiyor. Çok az yer kaplıyor. Bunun yanına işte masanızda işte PlayStation, Xbox vesaire farklı farklı ürünlerinizi konumlandırabilirsiniz. Bir masada birden fazla elektronik cihazla çalışıyorsanız özellikle veya işte yeriniz kısıtlıdır, bir tane olsun ama ufak olsun diyorsanız böyle bir kasa zorunlu olabiliyor. Kasanın fiyatından bahsedeyim dilerseniz, biraz kafamızda bir şeyler şekillensin. Kasım iki bin yirmi beş tarihinde bu videoyu kaydederken ben yaklaşık on sekiz bin T L'ydi. on sekiz bin T L bir kasa. Neden bu kadar pahalı? Şöyle anlatayım. Bu bir kasa olmaktan öte bir, e, sistem toplama kiti. İçerisinde hem kendi sıvı soğutma çözümü hem de, e, power supply bulunuyor. sekiz yüz elli watt kapasiteye sahip bir power supply var. Hatta içerisinden şu yeni nesil on altı pinlik, e, kablolardan da çıkıyor. Netleyebilir mi bilmiyorum. dört yüz elli watt elektrik aktarımına sahip bir kablo, on altı pinlik yeni nesil kablolardan da çıkıyor içerisinden. E, bunun haricinde üç tane sekiz pin, e, yine ekran kartı beslemesi çıkıyor. Yani ister eski nesil ister yeni nesil ekran kartlarını takın, bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece satın almadan önce boyutlara bakmanız gerekli. Şimdi kasayı açınca zaten onları geleceğiz. Sıvı soğutmadan her şeyden bahsedeceğim, merak etmeyin. Şöyle bir şunu çıkartalım. Böyle tak çıkar, elle çıkartılır bir yapıda bir, e, ürün. Elle çıkartılabilir yapıda olmasının bir tane dezavantajı var. Bunu böyle elinize alıp da bir yerlere taşımak istediğinizde, e, bunlar kasanın ağırlığından sebep elinizde kalabilir. Dikkatli olmanız lazım. İçerisinde toz filtresi var gördüğünüz gibi. E, Cooler Master bu konuda yani mümkün olduğunca elinden geleni yapmış. Şimdi bakın burada Radeon R X doksan yetmiş X T ekran kartı var. Asus markasının Prime modeli. Bunun haricinde ben kontrol ettiğimde dört bin seksen gibi, e, Asus'un veya işte P N Y'nin, Palit'in, Galax'ın, işte M S I'nin birçok markanın ürünleri bu kasaya birebir sığıyordu. Ölçülerini kontrol ettiğimde hiçbir problem yoktu. Burada da zaten ne kadar görünüyor bilmiyorum ama üzerinde iki buçuk üç santimlik daha bir boşluk var. Kalınlık olarak, uzunluk olarak halen sınırları zorlamamışım ben bu kartı takarak. üç tane slotumuz var. üç slotlu slota, hatta üç buçuk slotluk bütün ekran kartlarını buraya sığdırabilirsiniz. Ya benim ekran kartım sanki dört slot falan derseniz veya buradaki kapağa değmesin derseniz firma şöyle bir çözüm yapmış. Şu üstteki kapak var ya, bunun haricinde bir de şöyle bir kapağımız var. Bu biraz daha geniş. Geniş olan kapağı üste takıyorsunuz. Şu köşelerde şu kısmı işte vidayla açıyorsunuz. Biraz genişletiyorsunuz. Sonrasında yine her şey cuk oturuyor. Yine kasa tamamen kapalı duruyor. Ne yapıyorsunuz? Kasanızı genişletmiş oluyorsunuz. Böyle de bir ihtimal var ama ya zaten minik kasa alacağız. Hani ona göre bir ekran kartı seçmek bence daha mantıklı olur. Çünkü en minik haliyle kullanmak bence daha iyi. Çünkü kasayı genişletmenin soğutmaya ekstra bir olumlu yönü yok yani. Bunu aklınızda bulundurun. üç slot dedik. Peki nasıl bağlıyoruz biz bunu ee, anakartımıza? Anakart diğer tarafta. Kutu içerisinden P C I Express e, X on altı, P C I Express dört sıfır X on altı Riser kablo çıkıyor. Bu kart bildiğiniz gibi P C I Express Gen beş destekli. Anakartım da Gen beş destekli ama Riser kablom Gen dört. Bundan yana bir drop yemediğim gibi herhangi bir takılma donma da yaşamadım şu anda. Ha, önümüzdeki yıllarda bir sıkıntı olursa, hani daha fazla bir, e, veri aktarımına ihtiyacınız olursa o Riser kabloyu değiştirirsiniz ama, e, bu iki bin yirmi beş itibariyle böyle bir sıkıntı olmadığı gibi muhtemelen iki bin yirmi altı yirmi yedide de olmayacaktır diye ümit ediyorum. Şimdi şunu bir çevirelim şöyle. Bu arada göstermeden geçmeyelim. Şu kısımda, alt kısımda giriş çıkış portları var. Bir tane Type-C, iki tane Tip A, bir tane mikrofonlu kulaklık girişi. Şurada da güç tuşu var. Yani bu masa üzerinde konumlandırılacak bir kasa. Hani ben bunu alayım da ayağımın altında dursun demeniz saçma olur yani. Neden? E çünkü bütün portlar altta. Anakartın da portları altta. E, e, açma kapama tuşu altta. Yani bu dediğim gibi masanın üzerinde konumlandırılacak bir kasa. Bunu da açalım. Şimdi burada bir tane eleştirim var. O da şu. Şurada toz filtresi varken şu kısma toz filtresi yerleştirmemişler.
Bunu firmanın neden yaptığını hemen sizlere söyleyeyim. Bu fabrikasyon olarak şuradaki fan bir tane fanla geliyor. Sıvı soğutmanın fanı haricinde. Bu fan fabrikasyon olarak egzoz olarak çalışacak, e, pozisyonda konumlandırılmış. Ben bunu kasa içerisinde hava üfleyecek şekilde değiştirdim. Bu şekilde bana daha mantıklı geldi. O yüzden o kısma toz filtresi koymamışlar. E bunu çözebilir miyiz? Oraya ufak bir sineklik gibi bir şey yapıştırırsanız veya tutturursanız nasıl yaparsınız bilmem. Hemen toz filtresi problemini de çözmüş olursunuz. Onun haricinde her yerinde zaten toz filtresi uygulanıyor. Şimdi şuraya gelecek olursak ben de biraz göreyim. Şöyle bakalım. Burada sekiz yüz elli wattlık S F X güç kaynağını görüyoruz. Bakın kasa minimalist olsun diye güç kaynağını S F X yapmışlar. Maksimum anakart desteğimiz Mini I T X, Mini I T X olarak yazılıyor. Yeni yeni sistem toplayanlar için böyle detay veriyorum. En minik anakartlardan bir tanesi. Kablolamayı şuradan yapıyorsunuz. Sıvı soğutma kendi içerisinde geliyor. Ben A M D işlemciyle kullandım ama Intel işlemciler için de, e, uygun aparatlar çıkıyor. Merak etmeyin. İşte termal macun vesaire her şey var. Bir tane de fanımız var dedik. Şimdi olay şu. Bu sıvı soğutma yüz yirmi milimetre. Ama bakın şuraya görüyor musunuz radyatör kalınlığını? Burası radyatörün yerleştirildiği yer. Radyatör standartlardan çok ama çok daha kalın. Yani siz bu radyatörü yani iki yüz kırk milimetre gibi düşünebilirsiniz. Performans en azından o şekilde. Ayrıca şöyle de bir detay var. Normal eski usul kasalarda sizin ekran kartınızın sıcak havası kasanın içerisine doluyor ve ister istemez sıvı soğutmanız o sıcak havayı da içerisinden geçiriyor ve siz üç yüz altmışlık hatta dört yüz yirmilik bir sıvı soğutma kullansanız bile bunun dezavantajını yaşıyorsunuz. Ama burada ekran kartımızın sıcak havası başka bir bölmeden atılıyor. İşlemcimizin sıcak havası ise zaten buradan birikiyor, radyatöre geliyor ve buradan yukarı atılıyor. Yani işlemcimizin sıcak havası hiçbir şekilde kasa içerisinde olmadığı için, ekran kartımızın da sıcak havası hiçbir şekilde kasa içerisinde olmadığı için maksimum soğutma sağlanabiliyor bu kasada. Ben beğendim. Peki ses konusunda nasıl? Şöyle söyleyeyim, bunu sizlere anlatmam çok güç olur. Çünkü mikrofondan ne dinleteceğim sizlere? Sizler hangi şartlarda dinliyorsunuz? Bu biraz saçma olur ama şöyle söyleyeyim. Cihazda, üründe benim kullandığım bileşenler doğrultusunda ses yapan tek şey güç kaynağı. S F X güç kaynakları zaten ufak yapıda olduğu için ve bunları da fazla elektrik çekmeniz gereken bir durum olursa ne yazık ki fanları ses yapıyor. Bunu hangi markadan alırsanız alın bu durum böyle. Burada da, e, Cooler Master'ın gayet üst düzey bir S F X güç kaynağı bulunuyor. Güç kaynağı ses yapıyor.
Bu egzoz fanı şu anda bana bakıyor. Bunu kasaya hava üflesin diye yaptım ben. Neden böyle yaptım? Çünkü hem buradaki güç kaynağımı soğutmaya etki olsun. Hem bu tarafta ekran kartıma alttan bir miktar hava versin. Hem de temiz havayı birazcık da olsa şu radyatörün altlarına ulaştırsın ve buradan daha serin havayla işlemcim de daha optimize bir şekilde soğutulsun. Ben bu yüzden bunu değiştirdim. Zaten birçok e, bu kasanın inceleme videosunda da hemen hemen herkes bunu değiştiriyor. İçe doğru yöneltiyor. Kablolama kanalları burada dedik ama pazar günü. Aşkım her yer çok trafik, bir de maç var sekizde. Ha yok aşkım, yok yok, sorun değil. Şimdi kasada anlatacaklarımız aslında çok fazla ama videoyu da uzatmak istemiyorum. Son olarak değineceğim ne olabilir? Kablolama kanalları burada dedik ya. Bu arada burayı açabiliyorsunuz. Bakın şu taraf şurada mandallarla açılıyor burası. Ve buranın kablolamasını yapıp bunu kapatıyorsunuz. Az önce kasayı genişletebiliyorsunuz dedim ya. Kasayı genişletebileceğiniz kısım da bu. Bu iki tane vidası var buradan. Bu taraflardan da mandallara tutturuluyor. Vidaları açıp bunu genişletip kapatıyorsunuz. Bu kadar. Tek kafa prodüksiyon olduğum için şimdi hepsini tek tek yapmaya uğraşamıyorum. Kusura bakmayın. Heh. Göstereceğim şey de buradaydı. Kasanın dışı burası. Yani şu alan kasanın dışında kalıyor. Buradan çıkan kabloları bakın burada iki tane e, kablo tutacağı yapmışlar. Dilerseniz kasanın dışında da e, U S B kablolarınızı toplayacağınız alan yapılmış. Ama siz isterseniz bunu söküp çıkartabilirsiniz buradan. Bu size kalmış bir şey. Bunu çıkartırsanız ne olur? Ekran kartınızın hava alması için alt kısımda bir boşluk daha verirsiniz. Şurada da bir boşluk var diyeceksiniz. Evet var ama bunların hepsi ee, şey yani öyle pasif boşluklar. Birazdan bunları zaten kapatacağız. Şimdi şunların nasıl kapandığını da sizlere hemen göstereyim. Tek celsede göstereyim. Öncelikle şunu alayım. Bu ekran kartı olan kısmı. İki tarafında da ee, şey var. Şöyle toz filtresi var. Bu şekilde yerine oturtuyorum. Hatta şu anda size denk gelen kısmı görmüyorum. Bu kadar. Sonra bunu çevirdim. Diğer kısmı gelelim. Bu arada yanlışınız olmasın. Önce şu tarafı oturtup böyle kapak gibi oturmayacak. Doğrudan dik bir pozisyonda oturtacaksınız bunu. Sonra da şunu şöyle denk getirelim. Evet. Her şey bu kadar basit. <laughs> Çok da basit olmadı ama her şey bu kadar basit. Son olarak şey nereye koyduk biz? Bunlardan hangisiydi? Şöyle ölçeyim. Küçük olan buydu. Son olarak da şu küçük. Bunun da üzerinde böyle bir sürü tabii ki delikler olan şeyimiz de şuraya bakayım. Doğru koyalım. Bunun bir tarafında delik yok çünkü.
Bu nedense biraz böyle heh, tam oturmuyor diyecektim. Evet. Bu kadar. Çok minimalist bir kasamız var. Az önce gösterdiğim U S B kablolarını toplayacağımız kısım bak böyle açıkta kaldı. Buralardan kablo toplamasını yapabiliyorsunuz. Harika bir ürün. Mükemmel bir ürün. Ben bunu işte uzun zamandır işte dikkatimi çekiyordu bu ürün benim. Ama bunu satın alsam hangi anakartı konumlandıracağım diyordum. E, dolayısıyla e, bugünlere kadar geldik. Çünkü mini I T X anakart bulmamız biraz sıkıntı olabiliyor. Bu kasayı alacaksanız ilk alacağınız şey anakart olmalı. Anakart piyasada yoksa kasayı da almayacaksınız. Çünkü uygun anakart zor. Peki videonun başında söyledim, on sekiz bin T L'ye değiyor mu? Şöyle açıklayayım. Bugün doğru düzgün bir kasa almak istediğinizde aşağı yukarı bir beş bin T L cebinizden para çıkıyor. İçerisinde sekiz yüz elli wattlık S F X güç kaynağı var. Tamam, S F X güç kaynağını kenara bırakalım. Standart sekiz yüz elli wattlık güç kaynaklarına bakalım. Onların da kalitelileri en az altı bin altı bin beş yüz T L civarında. Geriye ne kalıyor? Soğutma çözümü. Ben normalde, e, kasalarımda, normal toplayacağım tower kasalarda, e, hava soğutma severim. Ama hava soğutmanın da dandiğini değil, iyisini kullanırım. Orada da yine, e, Cooler Master'ın bir altı yüz yirmi iki modeli vardı. Hyper altı yüz yirmi iki idi sanırım. O da dört bin liraya yakın bir fiyatı var. E siz sıvı soğutma kullanmak isterseniz altı yedi bin lira gibi artıyor. Yani güç kaynağı, kasa ve sıvı soğutma ya da işte hava soğutma fark etmeksizin bunları topladığınızda zaten en az on beş bin ile yirmi bin T L arasında cebinizden para çıkıyor. Bunları yapmaktansa böyle bir kasa toplamayı uygun gördüm. Şunu diyebilirsiniz, abi, e, I T X anakartlar pahalı. Orada da şöyle bir detay var. Ben I T X, e, olmasının haricinde kullanacağım anakartta Gen beş S S D desteği olmasına dikkat ediyorum. Çünkü ben Gen beş S S D kullanıyorum. Elimde var. Şimdi elimde Gen beş S S D var, zamanında almışım. Gidip onu Gen dört yuvasına takmak istemem. Ekran kartını Gen dörde taktığınız zaman çok büyük bir drop yemiyorsunuz ama S S D taktığınız zaman minimum yarı yarıya performans kaybınız oluyor. Dolayısıyla yani elinizdeki ürüne göre. Dolayısıyla ben Gen beş S S D destekli bir anakart bakıyorum ve Gen beş destekli anakartlarda bugün sekiz bin T L'nin üzerinde zaten. Bu anakartta on on iki bin T L civarında. Ee, ayrıca ben Wi-Fi özelliği olsun istiyorum. Bu anakartta Wi-Fi yedi var. Yani her şey iyi olsun istediğiniz zaman micro A T X veya A T X fark etmeksizin zaten anakartların fiyatı on bin T L'ye yakın oluyor. Bu anakartta indirimde on on bir bin T L, normalde de on iki on üç bin T L arasında bulabiliyorsunuz. Bu arada anakartın Shorts videosunun bağlantısını da açıklamalara bırakırım. Oradan bakarsınız. Söyleyeceklerim bunlardı. Tavsiye edeceğim güzel bir ürün. Sadece mini olduğunu düşünmeyin. Ha bu arada gürültü yapıyor dedim ya az önce. Onu kafaya takmayın.
Çünkü sistemler oyun oynarken zaten çok gürültü yapıyorlar. Ve bu gürültüler neticesinde de yani biz bunu duymuyoruz ki, oyun öyle bir dalıyoruz ki oyun içine, ya kulaklık kullanıyoruz ya hoparlör, fark etmiyor. Biz o gürültüyü duymuyoruz. Film izlerken, video düzenlerken bunu duyuyor muyuz? O zaman da zaten bu cihaza çok fazla yük binmediği için çok fazla soğutmaya ihtiyacı olmuyor. Ama genel anlamıyla güzel bir kasa. Tavsiye ederim yani. Bir göz önünde bulundurun. Böyle kit halinde bir kasa hem sistem toplamayı da kolaylaştırıyor. Kolaylaştırıyor dedim ama e, hiç sistem toplamayı bilmiyorsanız e, şöyle bir sıkıntı var. E, Mini I T X anakartın üzerinde e, portlar bayağı minik minik oluyor. Yani hatta bazı portların üzerine ismi yazılmıyor bile. O kadar minik oluyor. O kadar sıkışık yerde oluyorlar. Dolayısıyla Mini I T X anakarta sistem toplamak da biraz problem olabilir. Ha bu arada şunu diyebilirsiniz, abi sen bunca zamandır sistem topluyorsun, bize yardım et derseniz, ha yardım ederim. Ne olur parçaları bana gönderirsiniz. Ben veya yakınlardaysanız gelirsiniz, evime misafir olursunuz. Tamam mı? Ben sizle beraber burada sistemi toplarım. Size ee, veririm, gidersiniz yani. E, elimde varsa bir Windows kurulumu yaparım. Var zaten. E, bu işlemleri de yaparız yani. Bizi takip eden insanlara da yardımcı olmak isterim. Çünkü piyasada şu anda e, sistem toplamalar bayağı bir sıkıntı olacak. Yeni gelen yasalar doğrultusunda. E, çok şükür şu e, hazır sistem satan yerlere de sağlam cezalar giydirmişler. Hamdolsun. E, çok kıl oluyordum onlara çünkü. E, bugün şimdi köşedeki bilgisayarcıya gitseniz sistem toplamak için en az iki bin lira falan para da ister sizden. Ben diyorum ki hani gerek yok. Bana, beni seven, bana güvenen insanlar yollasınlar bana parçaları. Ben yakınlarsa kendileri getirsinler. Hemen monte edeyim, vereyim. Ne olur bir iki saatimi alır yani, düzgün kablolama falan yaparsak bir iki saatimizi alır. Onun haricinde sistemde problem yaşamayız. Hatta ben bunu yaparken de öğretirim. Ha video paylaşmak zorunda da değiliz abi, senin evine geldik ama videomu ya video sorun değil. Amacımız yardımcı olmak olsun diyelim. Bu bilgiyle de videoyu burada sonlandıralım. Tamam. Anlaştıysak böyle. Bu ürün de güzeldi. Tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.